Keşke Diyarbakır'da da geçseydim ya.
Benim yüzüğüm var artık.
Nereye gözüm getirmedim.
Evleniyorum. Su içiyorum.
Üç tarz. Üstüne soğuksun.
Birazcık kıllı ama.
Ne?
Benim kahvaltıma bakın. İbo'nunkine bakın.
70 lira yalan olmasın. Orijin.
Hadi.
Ben de tırnaklarımı yaptırdım.
Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tacımı da taktım. Uzun zaman sonra YouTube'a tekrardan video çekmeye karar verdim. Bugün erkek arkadaşımla birlikte Marmaris'e geldik ve ilk defa dalış yapacağız. Onun vlogunu çekeceğim. Şimdi durduk tabii. Kahvaltı yapacağız. Bu arada yolda full uyumuşum. O yüzden sesim böyle her yerimde şişti. Birazcık da heyecanlıyım. Çünkü çok uzun zamandır çekmiyorum video. Sen de heyecanlı mısın? Bugün dalış yapacağımız için ben çok heyecanlıyım. Çünkü sudan çok korkarım, denizin içinden. Belki çok korkarsam girmeyebilirim. Sen de heyecanlı mısın Eba?
Çok.
<laughs> Banu ile Mehmet gibi olduk. <laughs> Var ya Banu Berberoğlu. Onun sevgisi de böyle cevaplar veriyordu.
Jelibon çok sert bence. Bir de aşırı şekerli, çok tatlı. Onun dışında şeftali aroması güzel bence. Sence? Sen ne düşünüyorsun?
Çok şekerli.
Bu arada Eylül ayında olmamıza rağmen burası da çok soğuk. Ceketimi giydim. Belki de sabah diyedir. Şimdi iskeleye oturduk, kahvaltı yapacağız. Bu arada dalışımız 2 sefer olacak ve 20 dakika sürecekmiş her bir dalış. İlk önce sanırım gösterecekler nasıl yapacağımızı. Hiçbir fikrim yok. Daha sonraki kalan zamanlarda ise normal güneşlenip yüzebilecekmişiz. Hani birazcık makyaj yapacağım. Bu arada tacımı da taktım. Saçlarım önüme gelmesin diye. Kahvaltımız geldi. Benim kahvaltıma bakın. İbo'nunkine bakın. Ben sadece börek yemek istemiştim. Tost yemek istememiştim ama böyle kuş yemi gibi geldi. O yüzden mecbur İbo'nunkini yiyeceğim. İskeleden kalktık, yemeğimizi yedik. Yıllar önce o iskele, hatta geçen sene geldiğimizde belediyenin de, ama şimdi özel şirkete geçmiş ve bunu bilmiyorduk. Neyse bir çay 100 TL'ymiş. Biz mesela İbo bir tane tost yedi, ben bir tane börek yedim. Börekten de soğudum ya. O böreği normalde çok severim. Bir tane taze sıkılmış portakal suyu içtik. 720 TL ödedik. Böyle güzel olsa içim yanmayacak ama o kadar kötüydü ki ağzımda hala kötü tadı var. Senin tostun nasıldı?
725 lira tostu.
<laughs> Yalan atma.
Mükemmel.
<laughs>
Mükemmeldi.
3 tane sucuk, bir tane kaşar.
Bir de tavuk sucuğu. Ay çok kötüydü. Çok sinir oldum ya. Böyle bir yerde kazıklanınca o kadar sinir oluyorum ki. Hani bir yerde güzel yemek yersin, para verirsin, tamam, o çok güzel bir şey. Ama böyle saçma sapan yemek yiyip karnı doymuyor. Ve o kadar para veriyorsun, ben sinir oldum. Şimdi girdik.
Ödemeyi de alabilirsin. Tamamdır. İBAN gönderiminde problem oluyor mu?
Yüzünü göster.
İBAN mı?
<laughs>
İBAN'dan problem yok.
Böyle kremliyorum.
Ya nereye attırıyor?
Birazcık kıllı ama. <laughs> Tekneye bindik, kalkıyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Şimdi bilgilendirmeyi yaptılar. Ben çok heyecanlandım. Galiba yapamayacağım. Raziş, heyecanlı mısın?
Aşırı heyecanlıyım. Aşırı.
Yapabilecek miyiz?
Başarabilirim. Yapabiliyorum anne.
Tabii sen.
Bir an önce dalalım. Kesinlikle dalacağım.
Şimdi dalıcılar ustası. Ay düşüyordum. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Orada boğulursam.
Yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin. Orada tam nerede millet?
Birazcık yüzdük çıktık, daha dalmadık.
İleri gitmişler.
Birkaç kişi aldılar dalışa. Çok heyecanlıyım.
Kedi gelmiş.
Daldık ve çıktık.
Ha, senin mi?
<laughs>
Evet, o.
Bakın İbo bana deniz altında evlilik teklifi etti. Artık yüzüğüm var. Deniz altında konuşamadığım için bir şey diyemedim ama bir anda yüzük parmağıma takıldı, ben anlamadım. Neyse ki beğendim. Öyle heyecanlandım. Benim yüzüğüm var artık, evleniyorum.
Benim herkes yemek geçseydim ya. Yemeğe Diğer abur cuburları.
Şimdi hazırlandık. Kafeye gidiyoruz. Yüzümü hopa bindireceğiz. Ama çok sıcak. Böyle çok şişman çıkıyorum. Şimdi de yüzüğümüzü kafeye getirdik. Bu arada Raziş'in de yüzüğü var.
Nerede göster. Bak.
<laughs> O da dün evlenme teklifi aldı.
Geçmeyin. Hep saçlarım zaten oradan böyle şey.
Çok heyecanlıyım ya.
Bak şu.
Ne düşünüyorsun?
Gel salsınlar güzelim ya.
Heyecanlandın mı?
İkinci de sal abi.
Ha ikinci defa habire tuttum ben.
İçiyorum falan arada. Çok heyecanlıydı.
Salıyorum adam tutmuyor.
Çok mutlu oldum.
Nusret ne düşünüyorsun? Bugünkü etkinliği hakkında.
Oo bak çok mutluyum. Nerede benim yüzüğüm? Bekle yüzüğümü takacağım.
Çalmış bir de.
Nusret'in de yüzüğü var.
70 lira yalan olmasın. Orijin.
Ben de tırnaklarımı yaptırdım.
Aşkım senin?
Çok gördüm. Benim yok. Ben bütün olanı buna harcadım.
Bırak
Taksit.
Su içiyorum ben.
3 taksit. Üstüne soğuk su.
<laughs> Afiyet.
Sağ ol.
Marmaris çarşıya dolaşıyoruz.
Çerez alalım mı? Yolda yiyecek mi?
Ay ben çok tıkınıyorum. Daha arabada bir sürü abur cubur var. Magnet aldık. Her gittiğimiz yerden magnet aldık. Çok yaşa. Şimdi
Aa çok.
de eve gideceğiz.
Manyak anasını.
İnsan böyle uzağa Şunu yap.
Evet, deniz yok. Hello. Dün eve 1'de falan geldik. O kadar çok uyumuşum ki. Yani yolda da uyudum, full hiç uyanmadım. Neyse işte yüzüğümü gördüğünde çok sevindi. Bu anı bekliyormuş hala, ben anlamadım.
Düğünü bekliyorum.
<laughs> Vlogumu Nesli'yle kapatayım dedim.
En kısa zamanda.
Düğün yapmayacağım ben canım.
Evden gitmesinden bahsediyorum.
Dur daha erken, sen de hemen. Allah Allah.
Şimdi abla, benim bir fikrim var.
Ne düşünüyorsun yüzüğüm hakkında? Vlog çektim de hem.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Allah tamamını erdirsin. En kısa zamanda.
Bakın Nesliş'in saçlarına. YouTube'a bayağı da çekmedim mi? Şaftım kaydı ya. Şimdi de hastaneye gidiyorum. <laughs> Öyle. Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
Kanalıma abone olup videoma yoruma like atarsanız çok sevinirim. İnşallah vlogların devamı gelir. Değil mi?
Seneye bir tane.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.